Bugün sokağa çıkıp halka sorsalar, en büyük sorununuz ne? Kimimiz cebindeki paraya bakar, ekonomi der. Kimimiz çocuğunun okulundan umutsuz, eğitim diye haykırır. Kimimiz de hakkını arayamamanın çaresizliğiyle adalet der. Hepsi doğru. Peki ya bunca şikayetin dayandığı ortak bir temel yok mu? Aslında bütün bu sorunların kökünde tek bir mesele yatıyor. Ahlaki erozyon. Mesela ekonomiyi düşünelim. Ev sahibi hiçbir hesaba sığmayacak kadar yüksek kira isterse, kiracı imkanı olduğu halde aylarca kirasını ödemezse, market sahibi fiyatı maliyetine göre değil, haksız kazanca göre belirlerse, müşteri de ucuz olsun diye fiş fatura almaktan kaçarsa, işte o zaman enflasyon sadece bir rakam değil, bir ahlak testine dönüşür. Sağlıkta da farklı değil. Doktor ilaç firmasının baskısıyla gereksiz reçeteler yazarsa, eczacı muadili dururken pahalı markayı dayatırsa, özel hastane hastasını birer müşteri gibi görüp gereksiz tahlillerle faturayı şişirirse, hasta da keyfi için acil servisi işgal edip gerçekten ihtiyacı olanı bekletirse, beyaz önlüklerin temizliği içerideki lekeleri gizleyemez. Eğitime bakalım. Öğretmen bir nesli en iyi şekilde yetiştirmek yerine işini sadece maaş için yaparsa, öğrenci emeğini değil de kopyayı marifet sayarsa, veli müdürle olan ilişkisiyle çocuğuna not peşinde koşarsa, o zaman eğitim sistemimizde formüller ezberletiliyor ama ahlak ihmal ediliyor demektir. Adalet de bundan nasibini alıyor. Hakim adaleti değil menfaatini gözetirse, avukat dosyasını değil cebine girecek parayı düşünürse, şahit parayla satın alınmış yalana imza atarsa, suçlu da fırsatını bulduğunda aynı boşluklardan yararlanırsa, o zaman adalet kelimesi sadece adliye duvarlarında asılı kalan boş bir çerçeveye dönüşür. Gündelik hayatta da tablo farklı değil. Trafikte sürücü emniyet şeridini kendi özel yolu ilan ederse, yaya kırmızı ışığı hiçe sayarsa, tokken bile daha fazlasını isteyen, komşusunun açlığını görmezden gelirse, sosyal medyada bir kişinin itibarı bir ekranın ardına saklanıp karalanırsa, görüyor musunuz? Ahlak zedelenince herkesin payına bir kusur düşüyor. Ve işte bu yüzden ekonomi düzelmiyor, eğitim ayağa kalkamıyor, adalet yerini bulmuyor. Peki çözüm nerede biliyor musunuz? Yeni yasaların içinde değil, vicdanlarımızın içinde. Ev sahibi adil olmayı seçtiğinde, kiracı sorumluluğunu yerine getirdiğinde, esnaf helali gözettiğinde, müşteri de hileye ortak olmadığında, hakim adaletle davrandığında, suçlu da yaptığının bedelini ödediğinde, yönetenler adaletle hükmettiğinde, yönetilenler de hakkaniyeti sahiplendiğinde, işte o zaman bu çark yeniden dönmeye başlar. BilgiBaharı der ki, bir binanın temeli çürümüşse, üst katlarını boyamanın hiçbir anlamı yoktur. Toplumu ayakta tutan asıl temel ahlaktır. Ahlak varsa düzen vardır. Ahlak yoksa en güçlü sistemler bile ayakta kalamaz. Öyleyse soru şu: biz bugün kendi temelimizi onarmaya hazır mıyız?